Ben sizi takip ediyorum.
Gerçekten. Öyle mi?
Fotoğraf çekebilir miyim?
Hayatımın aşkını bulduğuma inandırdım önce.
Olur, çekinelim.
Боже, смотри, тиктоки.
Hayatımın en büyük hayal kırıklığı olacakmış.
Gözüm atıyor.
Yalancılara, korkaklara inanmamam gerektiğini
Gözüm atıyor.
Peki bir takipçim var benim bu arada.
Hiç yaşamamış olmayı dilerdim seni.
Evet.
Unutana kadar acıyla nefretle.
Bu siz değil misiniz?
Evet, benim doğru.
İlk baştan Aa, en başta evet.
Evet, doğru. En Teşekkür ederim.
Да, да, сфоткай нас. Сфоткай, сфоткай.
Ne oluyor ya? Niye kızlar geliyor sürekli? Ne alaka ya?
Давай только красивее.
Cellat buraya gel.
Этот, известный турецкий тиктокер.
Ben kafamla kapatıyorum. Sen istediğin kadar çekmeye çalış. Asla o pozu görmeyeceksin.
Может, на этот? На мой красивый. Зайди
Benim gözlerim dönüş yok ama.